Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son zamanların en çok konuşulan dizilerinden biri olan Eşref Rüya'nın ikinci sezonuyla ilgili en güncel gelişmeleri konuşacağız. Biliyorsunuz ki Eşref Rüya ilk sezonuyla hem büyük bir izleyici kitlesine ulaştı hem de sosyal medyada uzun süre gündemde kaldı. Dizinin sürükleyici senaryosu ve karakterlerin derinliği hepimizi adeta ekran başına kilitledi. Peki şimdi herkesin sorduğu o soruya gelelim. Eşref Rüya ikinci sezon gelecek mi? Şu ana kadar yapımcı ve yayıncı kanaldan resmi bir açıklama yapılmış değil. Ama içeriden gelen bilgiler ve dizinin gördüğü büyük ilgi yeni sezon için umut veriyor. Duyduğumuza göre senaryo çalışmaları başlamış olabilir ve eğer bu süreç sorunsuz ilerlerse çekimlerin önümüzdeki birkaç ay içerisinde başlayabileceği konuşuluyor. Yani her şey yolunda giderse yeni sezonu önümüzdeki yılın başlarında görebiliriz. Elbette bu bilgiler henüz netleşmiş değil. Resmi bir açıklama geldiğinde bunu da anında sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni bilgileri kaçırmamış olursunuz.